Haliliye Belediyesi tarafından düzenlenecek programla Osmanlı döneminde uygulanan ezan, kamet, Kur'an-ı Kerim, ilahiler, kasideler ve duaların okunduğu Enderun Teravihi Şanlıurfa'da yeniden yaşatılacak.
Teravih namazını ilahi, salavat ve tekbirlerle güzelleştiren 5 ayrı makam icra edilerek kılınan Enderun usulü teravih namazı Cumhur müezzinliği eşliğinde kılınacak. Haliliye Belediyesi tarafından Mevlana Camii'nde düzenlenecek olan Enderun Teravihinde şu isimler yer alacak. Dünya Kur'an-ı Kerim Okuma Birincisi Mehmet Bilir, Kur'an-ı Kerim Güzel Okuma Türkiye Birincisi Yunus Balcıoğlu, Ezan-ı Şerif Güzel Okuma Dünya İkincisi Mustafa Alpayta, Tasarruf Müziği Sanatçısı Mustafa Akbaş, Sanatçı Mehmet Kemiksiz, Hafız Ahmet Uzunoğlu, Hafız Ramazan Kutlu, Hafız İdris Erdem. 15 Nisan Cumartesi günü düzenlenecek olan program teravih namazı öncesi 20'de başlayacak.
عليكم الصيام.